Her şey bir gün kendi gerçekliğine geri döner. Yaşadıklarına şükretmeyenler yaşamayı hak etmezler, der Testere filmi. Film, hayatlarını elleriyle yok edenlerin hayatlarının ellerinden alınmasını anlatır. Hayat da tıpkı onun gibidir. Elindekilerin kıymetini bilmeyenlerin elindekileri bir bir alıverir. Şikayet edenleri duyar ve onlara şikayete değer şeyler sunar. O sevgiyi, o saygınlığı, o zenginliği, o alkışı, o güzelliği hak etmediğini bilir. Ve böylece eldekiler tek tek kaybedilir. Adına hayatın adaleti denir. Çünkü hayat herkese hakkı kadarını verir. Yani kendi kadarını. Heybesini olumsuzlukla, öfkeyle, hırsla, nankörlükle, yalanla, yanlışla dolduranlara düzgün bir hayat sunulmaz. Derler ya, yanlış hayat doğru yaşanmaz. Hayat herkesin gerçek ederini biçer, tam da üstüne göre diker. Finalde herkes ve her şey bir gün kendi gerçekliğine, kendi gerçek ederine geri döner.